Merhaba sevgili dostlar. Hayatınızın değişmesini istiyor musunuz? Yeni bir hayat istiyor musunuz? O halde çok kısa, çok pratik ve harika bir yöntem var. Şimdi bunu anlatacağım size. Evet, ne yapıyoruz? Önce olumlamalarımızı yazıyoruz. Yazdıktan sonra bunları kaydediyoruz telefonumuza. Ve gece uyumadan önce kulaklığımızı takıyoruz, olumlamalarımızı dinliyoruz ve öylece uykuya dalıyoruz. yirmi bir gün, üç ay, altı ay lütfen bunu yapın ve göreceksiniz. Hayatınız istediğiniz yönde, istediğiniz şekilde değişecek. Güvenin, denemeye değer. Sevgiler.